Merhabalar arkadaşlar. Sınavın on sorusuyla karşı karşıyayız şu anda. Ve yine e, ısrarla bir şekilde yine bu şey sorusu arkadaşlar. Hmm, Leibniz formülü dediğimiz kural bir kez daha burada kullanılacak. F fonksiyonu sürekli türetilebilen bir e, fonksiyonmuş. Büyük F'den bahsediyorum. X ikiden büyük eşittir için e, F üssü ikinin değeri sorulmuş. Arkadaşlar türetilebilen kavramını ilk defa duyanlar olabilir. Türevlenebilen anlamındadır. Türetilebilen, yani F fonksiyonu sürekli türevlenebilir. Sürekli bir fonksiyon ve türevlenebilir bir fonksiyon. Yani biliyorsunuz türevlenebilir fonksiyon o noktada süreklidir. Ama her sürekli fonksiyon türevlenebilir değildir. O yüzden sürekli türevlenebilir diye e, matematikte bir tabir kullanılıyor. Burada ben diyorum ki önce f ikiyi bulalım. Belki bir yerde bize lazım olur. bir bölü iki belirli integral x kare olduğu için bakın dört koyarsam burası dört oluyor. Yani artık burada ne olduğunun bir önemi yok. Çünkü integralin sınırları aynı olduğu için bu integralin cevabı arkadaşlar sıfırdır. Yani f iki sıfır. Bu bir kenarda dursun. E bunun haricinde f'nin türevini alalım. F'nin türevi gördüğünüz gibi çarpma kuralı uygulanıyor burada arkadaşlar. Birincinin türevi bir bölü x'in türevi eksi bir bölü x kare dörtten x kareye f üssü altı eksi t artı ln t eksi beşin karesi artı bir bölü x çarpı. Şimdi şu fonksiyonun arkadaşlar türevini alacağız. Leibniz kuralı uygulanacak. Nasıl oluyor bu kural? Ee, içerideki fonksiyonun tamamını arkadaşlar şey dediğimizi düşündüğümüzü varsayın. Fx dediğimizi varsayalım. Ne yapıyorum? İçerideki fonksiyonu hiç türevini almadan üst limiti yazıyorum. Yani e, tamamı ne oluyor? F üssü altı eksi x kare artı ln x kare eksi beşin karesi. Parantezi kapattıktan sonra çarpı diyorum. Şu üst limitin türevi. Onun türevi de arkadaşlar iki x oluyor. Bu okey. Şimdi bu artık doğrudan doğruya yerine iki yazılarak hesaplanabilir bir şey haline geldi. Belki de bunu bir yerde kullanmayacağım. Boşuna hesapladım, bilmiyorum.
F üssü iki. Ne bakın arkadaşlar, şuraya iki yazarsam dört oluyor. Gördünüz mü? Yani bunun tamamı sıfır oluyor. Yazmayayım istersen uzun uzun. Bak buraya iki yazdık, dört oldu. sıfır oldu gitti. Artı bir bölü iki F üssü. Şuraya iki yazdım, dört oldu arkadaşlar. altıdan dört çıktı, iki kaldı. Eksi iki yazdım, dört oldu. Ln dört. dört eksi beş eksi bir karesi artı bir ln bir. Ln bir de sıfırdır arkadaşlar. Şunu unutmayalım. Buraya da iki yazdık. dört oldu. Gerekli kısaltmaları yaparsak arkadaşlar eşitliğin sol tarafında da f üssü iki var. <clears throat> Yani f üssü iki eşittir. İlginç derecede iki tane f üssü iki e, oldu ki bu eşitliğin sağlanması için f üssü ikinin alacağı tek değer vardı. O da sıfır. E zaten bunu diğer tarafa geçirelim arkadaşlar. F üssü iki eşittir sıfır olur. Yani bence sürekli aynı soruların, aynı tarz soruların sorulması biraz e, yani mantıklı değil bana göre. Farklı sorular sorulabilirdi. Yani bu tarz sorular zaten yukarıda sorulmuştu. Yine aynı şekilde e, benzer bir soru olmuş ve aslında çözümü çok kısa. Buna da gerek kalmadan çözülebiliyormuş arkadaşlar. Doğru yanıt D, D seçeneğidir. Bu soruyu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum.